Evet. 9 artı 2 kök 20 eksi 9 eksi 2 kök 20 işlemi sonucu kaçtı? Şimdi böyle bir durumda ne yapıyorduk? Bu neydi arkadaşlar? Kalıptı değil mi? Karekök içerisinde a artı 2 kök b veya eksi. Böyle durumlarda ne yapıyorduk? Şuradaki sayıyı iki sayının çarpımı şeklinde yazabiliyorsak, aynı iki sayının toplamı da şurayı veriyorsa bize, biz bunları direkt bir formülde dışarı çıkartabiliyorduk. 4 çarpı 5 şurası nedir? 4 artı 5. Büyük olan başta olmak üzere şunları nasıl dışarı çıkartıyorduk? Karekök içerisinde 5. Ortadaki işaretim artı karekök içerisinde 4. Şurası nedir? Eksi. Şurayı çıkartıyorum. Karekök içerisinde 5. Ortadaki işaretim eksi. Eksi. Karekök içerisinde 4. Hemen eksiyi içeriye dağıtalım. Kök 5 artı kök 4 eksi kök 5 artı kök 4 geldi. Kök 5'ler birbirini götürdü. Artılı eksiliydi. Elimde ne var? 2 kök 4 var. Kök 4 dışarıya nasıl çıkar? 2 diye çıkar. 2 çarpı 2'den sonucumuz ne gelecek? 4 gelmiş olacaktır.